Biraz su, topraktık. Bir sevginin içinde kayboldum. Nedensiz yansımalardan geldik. Biraz su, biraz ateş, topraktık. Bir tohum gibi çatladık. Çatladık toprak üzerine. Kimimiz ağaç olduk, çiçek olduk. Biraz su, güneş, hava olduk. Çatladık birer birer dünyada. Bir toz demir çelikle yorulduk. Yorulduk haddanelerde. Ray olduk, tren olduk. Koca makineler yarattık. Fabrikalardan var ettik seni. Biraz duman, petrol oldun. Dünyanın canını okumadan biraz balık, biraz kuştuk. Ne deryaya sığardık ne de göğe. Toprak anadan geldik. Biraz sevgi, biraz insandık. Toprağa sahip olmadan önce bir yudum su, ekmekti mesele. Demirden, çeliktendi bedenlerimiz. Bir kılıç, bir hançere bulandık. Bulandık, ceset, ceset, kana bulandık. Bir avuç altın tozuyduk. Suyduk, topraktık. İşte geldik, gidiyoruz. Suya, havaya, toprağa. Bu kavganın kazanı da yok, kaybedeni de. Biraz su, biraz toprak kalacak yıldızlara gitmeden önce.